Osman Acar, Sakarya Üniversitesi, sorum Celal Hocam olacak.
Herkes Celal Hoca'ya soruyor.
Buyur hayatım.
Başka
Hakikaten ha, iki tane koca ilahiyatçı var burada be.
Şimdi çok ayrı noktaları Celal Hoca savunuyor. Farklı olan Celal Hoca, farklı olan üzerine gitmek istiyorum ben de.
Farklı olan, o ikisi de farklı birbirinden.
Aslında benim görüşlerim onlara uyuyor ama biraz size yüklenmek istiyorum.
Ha. Peki. Memnuniyetle. <laughs> Başımın üstünde yerin var.
Şimdi bir insana bir iş yaptığında aslan gibi yaptığın denilince bir insanda gerçekten de bir gurur oluyor. Ama bir insana affedersiniz ya bu işi eşek gibi yaptın derseniz biraz gurur kırgınlığı oluyor. Çünkü ikisi de hayvan ama hani birisinin yaratılış şekli farklı, birisinin yaratılış şekli
Kanarya değil, değil mi?
Onun için Galatasaray'ın simgesi aslan değil mi mesela?
farklı. Evet, kesinlikle, kesinlikle. Buradan da Galatasaraylılara selam söylüyorum.
Bana bak, eşeğe çok yüklenme. Eşek o kadar iş yapıyor. Aslan hiçbir iş yapmıyor.
Hangi aslan hocam? Bir dakika.
Aslan her şey.
Ben de karşı çıkıyorum şimdi size. Peki tamam.
Anlıyorum, anlıyorum. Onun için de söyle
Evet, şimdi
Buyurun.
hayatım.
aynı şekilde hocam.
Evet. Latife ile biraz neşelendik.
Evet, şöyle bakalım.
Buyurun.
Bir insana, yani bana deseler ki atan maymun, maymunlardan geliyorsun. Çok zoruma gidiyor. Soralım burada çoğu arkadaşa, çoğu arkadaşım da zoruna gidecek. Çünkü hiç kimse atasının
İngiltere'de bir lady'nin de çok zoruna gitmişti. Bayılmış kadın söylenince.
hiç kimse atasının hayvan olduğunu kabul etmez bence. Fakat Adem, ya ben Ademoğlu olduğuma inanıyorum.
Benim bir sorunum yok.
İnsan olduğuma inanıyorum. Şunu söylüyorum. Burada bu görüşe, sizin görüşünüzü inanarak en azından kendi atalarıma saygısızlık etmek istemiyorum. Onu söylemek istiyorum. Bir konu diğer konu da, yani burada soracağım soru size. Bu insanlar arasındaki ayrım, yani bu ayrım sendromu. Yani eşek diyoruz, affedersiniz, farklı algılıyor. Aslan diyoruz, farklı algılıyor. Ama ikisi de hayvan. Bir diğer konu dediniz ki politikacılar tanımıyor. Benim bölümüm kamu yönetimi. Biraz bu işe adayım.
Mikrofon yakın.
Şimdi 1940'larda yine bilim konusunda robotlar biraz yüksekti o dönemde. Gerçekten de robotların iyi bir yeri vardı. Ve şu an hayatta olmayan fakat bilime çok önem veren bir insan, politikacı bir insan şöyle bir dize yazıyor. Ve bu aslında şurada bu geceki konuyu özetler. Ve diyor ki bir şiirinde, Robot adlı şiiri, Allah Allah olduğu için yarattı beni. Ben Allah olamıyorum ne kadar yaratsam. Ve tapmıyor bana benim yarattığım, beni yaratana ben nasıl tapıyorsam. Şimdi burada öyle bir durum var ki gerçekten de Allah insanlara yaratıyor. Ve insanlar da belli bir şekilde yaratıp bilimin, ilimin yönünde bir şeyler yaratıyorlar. Ve bilimle, ilimle bir yerlere gelebiliyorlar. Burada Darwin konusunda bu kadar çıkmaza düşmemizin sizce Bilimin insanlara karşı bir yaptırım yok mu? Yani bilim insanlar için çalışmıyor mu? Yani bu kadar tartıştık fakat herhangi bir konsensüse varamadık burada.
Bilim insanlar için çalışmaz. Bilim merakın neticesi.
Tamam, politikacılar neden bilime o zaman yani yönelmesini istiyorsunuz?
Gayet basit. Bilim bize kainat hakkında ne biliyorsak sadece bilimden geliyor. Başka hiçbir yerden gelmiyor. Kainatın içinde yaşadığına göre sen bir evde oturuyorsan o ev hakkında bir şeyler bilmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde ne tamir edebilirsin ne bir şey kafana geçer. Dolayısıyla aklın yolu şu içinde yaşadığımız dünya hakkında fikir sahibi olmaktır. Fikir sahibi olmazsak başımıza gelen felaketler korkunç oluyor da. Biraz önce Marksist Rusya'dan bir örnek verdim. Marksizm çok sıkı bir dindir. Mahvettiler Rusya. Hayır. Darwinizm din değildir çünkü teste açıktır. Marksistler testi kabul etmiyorlar. Ah, ah bana anlatma arkadaşım. Ben Marksist
Bir dakika, ne dediniz, ne dediniz? Marksizm bir din değildir.
ülkelerde çok dolaştım. Bütün teşkilatıyla beraber, yani eğer din değilse dine çok benzeyen bir şey.
Ama şöyle bir şey var hocam.
Şimdi bak arkadaşım, sen bir şeye inanmak istiyorsan helal olsun inan. Hiç itiraz yok. Ama zannetme ki sadece inanarak bu kainat hakkında bir bilgi sahibi olursun. Ve eğer bu kainat sana vurmaya kalkarsa onun karşısında durabilirsin. Bak, iklim değişiyor. Geçmişte de değişti, bugün de değişiyor. Günün birinde bu insanlık aç kalırsa onu din değil bilim kurtaracak. Başka yolu yok.
Fakat din de burada bir iyi bir amaç olacak. Yani şimdi insanların yetişme tarzı şu an şu durumda Anadolu çocukları olarak büyüdüğümüzde bize yazın Kur'an kurslarına gönderirler. İlim ve bilim yönünde yönlendirirler zaten. Hani bu niye bu kadar? Yani insanların
Kur'an kursunda ilim bilim olacağını sanmıyorum.
Buyurun.
Yani onun yerine sizi güzel okullara gönderseler.
şimdi Kur'an-ı Kerim okunması gereken en büyük kitap.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Ben aynı fikirde değilim.
Bakın şimdi yani tamam.
<laughs>
Kesinlikle.
Hayır, hayır, hayır. Akıllı komutanlar kurtardı.
Sesiniz...
Canım şimdi
Ya Balkan Harbi'nde inancın niye kurtaramadı? Balkan Harbi'nde canını okudular. Dalga mı geçiyorsun ya? Yani aynı asker orada da vardı, orada da vardı.
Peki. Bir saniye.
Ha?
Abdülaziz hocamızın mikrofon olmadığı için.
Ne çoğunlukta be, aynı Mehmetçik.
Tamam.
Aynı Mehmetçik.
Mikrofon.
Aynı Mehmetçik değil.
Bir saniye hocam.
Çanakkale'de bile fazladan Almanlar vardı.
Arkadaşımın mikrofonu olmadığı için demin duyulmadı.
Aynı.
Çanakkale meselesini bir daha söylerseniz.
Dedim ki arkadaşa hani biz aç kaldığımızda bizi dinin kurtarmayacağını söyledi.
Evet.
Bu memlekette eğer biz şu anda rahat yaşayabiliyorsak, siz orada ayak ayak üstüne televizyonların Türk halkının karşısında atıp rahat oturabiliyorsanız, bunu Çanakkale'de iman gücüyle savaşan askerlerimiz sayesinde oldu. Balkan Balkan, özür dilerim Ali Bey, özür dilerim. Balkan Harbi'nde neden olmadı dediniz. Demek ki Balkan Harbi'nde sizin gibi iman gücü zayıf askerlerimiz çoğunlukta olduğu için olmamıştır muhtemelen.
Ali abi, Ali abi şuna bir şey
Bu olmadı.
Hazır,
söyleyeceğim.
Peki. Bir saniye.
Ali Bey hazır mikrofonu almışken çok özür dilerim.
Hayır, almışken yok.
Lütfen.
Bir saniye. Bayındır hocamız da bir şey söyleyecek lütfen.
Vereyim.
Diğer arkadaşımıza mikrofon var. Hocam buyurun.
Şimdi kardeşim, savaşlar kuralına göre kazanılır. O kurala uygun kim çalışırsa o kazanır. Hayatta üretim de öyle, para kazanma da öyle. Allah her şeyin kuralını koymuştur. O kurala uyarsanız kazanırsınız, uymazsanız kazanamazsınız. Allah bu dünyada inanana da inanmayana da yaşama hakkını vermiştir. Ve bizim de inanmayanlara yaşama hakkını vermemizi emretmiştir. Onlar bizim yaşama hakkımıza saygılı olduğu sürece. Din derken, bugün Türkiye'de din derken sosyal bilimlerin din dediği Hristiyanlıktır. İslamiyet değildir. Yani bu tamamen batıdan tercüme edilen kitaplarda anlatılan din Hristiyanlıktır. Ama bizde Türkiye'de din deyince İslamiyet anlaşılıyor. Asıl anlaşmazlığın sebebi bu. Yani orada insanlar Hristiyanlığı esas alarak bir karşı çıkış ortaya koyuyorlar. Hristiyanlıkta bakın mesela bir papa var. Papa var. Onlar Allah'a da papa derler, papaya da papa derler. Çünkü o göklerdeki tanrıları, bu yerdeki tanrıları.
Babalarına da papa derler.
Tabi babalarına da papa derler. Şimdi dolayısıyla ama İslamiyet'te bu yok. Yani İslam'ın din anlayışı, burada karşı çıkan arkadaşlarımız, yani İslam'daki din anlayışı bilimle baş başa olmak zorunda. Allah açıkça ifade ediyor. Bütün peygamberler öyle söylüyor. Hadi işte şu bilimle karşılaştırın. Eğer gerçekten doğru olduğuna kanaatine varırsanız o zaman inanırsınız. Değilse inanmazsınız. Onun için burada bu test etme meselesini hep birlikte yapmalıyız. Tekrar ediyorum. Bizim sosyal bilimlerdeki din İslam dini değildir. Dolayısıyla orada ona karşı çıkan insanların İslam'a karşı çıktığını da zannetmeyelim. Mesela Batı'da din reddediliyor. Batı'da din kilisedir. Bizdeki gibi değil. Bizim dinimizin bir teşkilatı yoktur.
Ruhban sınıfı yoktur.
Ruhban sınıfı yoktur. Din kişiseldir, ferdidir.
Yönlendiricisi yoktur. Akıl vereni yok.
Ama orada bir teşkilat işidir.
Evet.
Evet.
Peki. Arkadaşımızda mikrofon buyurun.
Cem Gültekin, Yıldız Teknik İnşaat Mühendisi öğrencisiyim. Öncelikle sorum Abdülaziz Bey olacak. Dini test etmekten, sorgulamaktan bahsettiniz. Peki testlerinizin sonucunda olumsuz bir şeyle karşılaşırsınız. Bunu samimiyetle açıklar mısınız topluma? Testlerinizin sonunda bir dinin olmadığını veya İslamiyet'in olmadığını veya Allah'ın olmadığını gibi bir sonuca ulaşırsanız bunu açıklar mısınız?
Şimdi
Ya da en başından bu gerçekle yüzleşmeyeceğimizi mi kabul ederek yola çıkıyorsunuz?
yok. Tabii bu soru çok güzel bir soru. Size söyledim ya, Almanya'dan gelmiş Berlin'de Kur'an'ın yanlışlarını tespit için uğraşan bir gruptan bahsetmişlerdi, bana sordular. O gruba biz de yardım edelim dedim. Yani bir yanlışlık varsa tabii biz bu ortaya çıkmasını isteriz. Ve şey de bakın mesela Hristiyanlıkla İslam arasında bir karşılaştırma yapayım. Bir Luteryen papaz, benim çok kısa anlatayım bak ama anlaşılması için.
Ben o soruyu sormadım. İsterseniz
Bir Luteryen papaz yanımda doktora yapmaya gelmişti, olmadı. Onunla bir konuşmamız oldu. Dedim ki Siz dedim insanları vaftiz yapıp dine sokuyorsunuz. Ama bu insanların böyle bir kararı yok. Bu yetkiyi nereden alıyorsun? Şimdi onda tabii bir sürü uzunca bir konuşma. Dedi ki işte bu o ilk günahtan onu kurtarıyoruz. İlk günahı işleyen kim? Adem Aleyhisselam. Adem'in günahından bu insana ne? Dedim ki peki bu vaftiz olduktan sonra bu insanlar kiliseye düşman oluyorlar. Bir daha da gelmiyorlar. Öldükleri zaman nereye giderler? Cennete giderler dedi. Peki dedim, kilisenize sürekli devam edip yardımcı olan ama vaftiz olmayan bir insan ölürse nereye gider? O da cehenneme gider. Niye? Vaftiz olmadı çünkü diyor. Şimdi kardeşim bunlar bakın ama bakın bunun karşısında İslam diyor ki eşhedü diyeceksin.
Sorunun cevabını almamakta direniyorsunuz herhalde.
Yani inancın kesin bilgiye dayanacak diyor. Kesin bilgiye dayanacak. Kesin bilgiye dayalı olmayan inanç zaten Allah tarafından kabul edilmez.
Ben bunu kesinlikle sormadım zaten.
Tamam mı kardeşim?
Neyse diğer soruma geçmek istiyorum. Soruma değil aslında, bir ufak bir yorum olacak. İnanmayanlara da yaşam hakkını vereceğinizi söylediniz.
Yok, onu Kur'an veriyor.
Yaşam hakkımız ne sizin elinizde ne de inananların yaşam hakkı inanmayanların elinde. Böyle bir mantık çelişkisi olamaz.
Öyle bir şey mi söylediniz siz tam olarak?
Öyle bir şey söylediniz demin. Yaşam hakkını
Hayır, yaşama,
Bir dakika, onu açıklığa kavuşturursanız buyurun.
bilmiyorum kelimeler belki yanlış kullanılmış olabilir. Şu anda kelimeleri birebir hatırlamıyorum da söylediğim şudur.
aynen cümlenizi tekrar edin.
İnananlar inanmayanların yaşama hakkına saygı göstermek zorundadırlar. Şimdi birçok yerlerde kendisi gibi inanmayanları yaşatmazlar. Kur'an-ı Kerim'in bize emrettiği şu. Mümtehine suresinin 8 ve 9. ayetleri 60. sure diyor ki, inancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkmazlarsa, sizi ülkenizden sürmezlerse ya da bunlara destek vermezlerse 3 tane kırmızı çizgi söylüyor. Bir, inandığım için beni öldürmeye kalkmıyor, ülkemden sürgün etmiyor ya da bunlara destek vermiyorsa onlarla iyi geçinmeniz, dostluk kurmanız, haklarına saygı göstermenizi Cenab-ı Hak size öğütler diyor. Tamam mı?
Çıkarcılar benim.
Ya
İberya'dır. İberya.
Evet zaten.
dolayısıyla bunlar şimdi ortaklaşa biz ortaklaşa bir dakika.
Değil mi? Yahudi, Hristiyan, Müslüman hepsi bir arada yaşamışlar.
Biz ortaklaşa yaşayacaksa her insanın inanma hürriyeti kadar inanmama hürriyeti de olmak zorundadır. Anlatabiliyor muyum? Yani ne kadar inanç, bu birlikte yaşamanın olmazsa olmazıdır. Kur'an-ı Kerim zaten bunu kesin teminat altına almıştır.
Son olarak hem Celal Bey hem de tekrar size sormak istiyorum. Programın başında dinle bilimin iç içe olduğunu ikiniz de söylediniz. Daha sonra önce Celal Bey bilimin dinin önüne geçeceğini, birkaç adım önüne geçeceğini, aynısını daha sonra tekrar siz de söylediniz. Bu çelişmiyor mu yani?
Ben de
Hani ya iç içe mi yoksa iç içe mi
Bak o hipotez. O ikimizin de söylediği hipotez. Yalnız
din bilimin
yoksa
başta söylediğimiz bir şey var.
önüne geçecek dedim.
Başta söylediğimiz şu. Dedik ki eğer ikisi de varsa prensipte çelişemezler.
Tabii doğru.
Bu çok mühim.
Çok doğru bu.
Şimdi bizim yola çıktığımız acaba çelişiyorlar mı çelişmiyorlar mı?
En doğrusu bu. Yani çelişemez.
Ha, buna bakmak istiyoruz. Hocam diyor ki çelişemedikleri gibi Ben dinin bilimden bir adım önde olduğunu, çıkacağını tahmin ediyorum.
Çelişemez. Evet.
Ben de diyorum ki ben bilimin dinden önde çıkacağını tahmin. Şimdi bu ikisi bizim ikimizin iki varlığın tahmini.
Vallahi eğer bu iddialar olmasa bu çalışma yapılmaz zaten.
Ha yani. Ve bu iki varlığın tahmini.
Peki.
Ama eğer dinin ve bilimin iddiaları aynı derecede geçerli olacaksa çelişemezler.
Soru.